Herkese merhabalar. Sultanbeyli Battalgazi Mahallesi'ndeyiz. Kiralık bir artı bir dükkanımız mevcut. Dükkanımızın dış cephesi. Çevremiz bu şekilde. Karşısında yurt var. Dükkanımızın bir arka tarafında Sultanbeyli Devlet Hastanesi. Üst tarafında da Türk Telekom Anadolu Lisesi mevcut. Dükkanımız bu şekilde. İçeriden de bir bakalım. Dükkanımızın girişi bu şekilde. Burada bir lavabomuz mevcut. Toplamda dükkanımız altmış beş metrekare civarında. Alt katında bodrumumuz mevcut. Bu şekilde. Depolama için ideal. Acil çıkış kapımız. Görmüş olduğunuz bina Devlet Hastanesi'nin olduğu yer. Dükkanımız kiralıktır. Yeni kiracısına hayırlı olsun efendim.